Çocuklar merhaba. Ee, bu ders anlatımımda size elektroskop dediğimiz bir aletten bahsedeceğim. Ee, bu aletin yapısı ve nasıl çalıştığını e, anlatmadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Aletin ilk görüntü görülmüş hali, yapılmış hali burada gördüğünüz gibi çocuklar. Ee, yapan kişi bin yedi yüzlü yıllarda yaşamış bir fizikçi Jean-Antoine Nollet. İnşallah doğru söylemişimdir. Ee, elektrik konusunda çok çalışma yapmış bir bilim insanı çocuklar. Şimdi şöyle bir kısaca elektroskopun yapısına birlikte bakalım. Evet çocuklar, şu anda günümüzde kullandığımız haliyle elektroskop buna benzer bir yapıda. Derslerde ben sizlere gösterdim. Bizim laboratuvarımızda kullandığımız elektroskop da buna benziyor çocuklar. Peki bu aletin çalışma prensibi nedir? Burada yazıldığı gibi çocuklar, bu alet bir cismin elektrikle yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi tür elektrikle yüklü olduğunu e, anlamamıza yarayan bir alet çocuklar, elektroskop. Yalnız bu bir dijital bir alet değil. Yani ben e, bu alete herhangi bir cismi, yüklü olduğunu düşündüğüm bir cismi dokundurduğumda doğrudan bana e, pozitif mi negatif mi yüklü yüklü olduğunu göstermiyor. Çeşitli işlemler sonucunda biz bu e, cisim hakkında bir fikir sahibi olabiliyoruz. Ki nasıl çalıştığını da zaten bir sonraki e, slaytımda bahsedeceğim. Yapısına baktığımız zaman çocuklar üç tane bölümden bahsediyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bir topuzumuz var çocuklar. Metal bir topuz. Topuzla bağlantılı iletken bir çubuk var çocuklar. E, ve bu e, iletken çubuğun alt kısmına çok hafif ve çok hassas iletken yapraklar koyulmuş. Evet, burada gördüğünüz gibi iletken yapraklar. Ve bu e, herhangi bir şekilde bir rüzgardan ya da başka bir etkenden, e, havadaki iyonlardan etkilenmesin diye bu yapraklar, çocuklar bu kısım cam fanusun içerisine alınmış. Evet çocuklar, biz elektroskopu tanırken öncelikle e, şuna dikkat etmeliyiz. Öncelikle bir elektroskopun nötr olduğunu nasıl anlarız diye e, sormak gerekir. Eğer çocuklar elektroskop yüklü değilse e, bu yaprakları burada görüldüğü gibi kapalı. Hatta biz burada aralarındaki açı sıfır derece olacak şekilde kapalı diyoruz. Olması gerekir. Yani yaprakları kapalıysa bir elektroskopun, bu elektroskop nötrdür.
Evet çocuklar, şimdi elektroskobu nasıl yükleriz e, diye yola çıkarsak öncelikle etkiyle elektriklenen bir elektroskobun hareketlerine bakacağız. Şimdi farz edelim şöyle karşımızda bir elektroskop var. Nötr olduğunu bildiğimiz bir elektroskop, yaprakları kapalı. Eğer bu nötr elektroskoba çocuklar pozitif yüklü bir cisim yaklaştırılırsa elektroskopta gözlemleyeceğimiz durum hakkında konuşalım. Şimdi pozitif yükle yüklü ise eğer bizim bu cismimiz, o zaman bizim bildiğimiz bir durum var. Pozitif yükler kendisine zıt olan e, negatif yükleri kendine doğru çekme özelliğine sahipti. İşte bu durumda bizim elektroskopumuzun içerisinde biliyoruz ki nötr demek içerisinde yük yok demek değildir. İçerisinde pozitif ve negatif yükleri eşit sayılarda barındırır. İşte bu durumda bizim pozitif yüklü olan cismimiz nötr elektroskopumuzun içerisindeki eksi yükleri kendine doğru çekmeye başlar. Bu durumda doğal olarak pozitif, pardon negatif yükler topuza gelirken biliyoruz ki pozitif yükler hiçbir şekilde hareket etmez. Daha doğrusu hareketi çok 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 az olduğu için biz bunu hareket etmiyor olarak kabul ediyoruz. Bu durumda çocuklar negatif yükler yukarı doğru çıktığı için yapraklarda pozitif yüklerin kaldığını gözlemliyoruz. Ki biz biliyoruz ki etkiyle elektriklenmede çocuklar bir cisim e, kutuplaşma meydana getirir. İşte bu durumun aynısı elektroskopta da söz konusudur. Bu e, topuzumuzda negatif yükler birikirken yapraklarımızda pozitif yükler kalır ve burada aynı yükler birbirini ittiğinden bizim buradaki yapraklarımız birbirini itme durumuyla açılır ve görüntü olarak buna benzer. Benzer mantıkla nötr elektroskopumuza bu sefer de negatif yüklü bir cisim yaklaştıralım çocuklar. Burada da negatif yüklü bir cismimiz var. Şimdi aynı şekilde görüyoruz yapraklar kapalı, yani nötr halde bizim şu anda elektroskopumuz ve cismimizi yaklaştırdık. Ne gözleyeceğiz çocuklar? Şimdi burada en büyük yanlış nedir? Söyleyebileceğimiz yanlış, pozitif yükleri kendine çeker. Bu ifade kesinlikle yanlıştır. Pozitif yükleri kendine çekmez çünkü pozitif yükler e, hareket etmez. Bu durumda bizim diğer konuşmamız gereken negatif yükler, negatif yükleri iter, birbirini iter şeklinde konuşursak bizim elektroskopumuzun içerisindeki negatif yükler aşağı doğru yönlenme hareketi yapar ve doğal olarak bizim yapraklarımıza Negatif yükler doluşur ve doğal olarak tabii başka bir sonuçta topuzumuzda ise pozitif yükler kalır. Demek ki negatif yükler yaprağa gelir, pozitif yükler topuzumuzda kalır ve biraz evvel söylediğimiz gibi aynı yükler birbirini iteceği için burada bizim negatif yükler yapraklarımızı açılma yönünde hareketlendirir ve bizim elektroskopumuzun yaprakları açılır çocuklar. Buradaki örnekte çocuklar elektroskopumuzun da yüklü olduğu bir durumu konuşalım istedim. Şimdi şöyle örneğimize baktığımızda görüyoruz ki elektroskopumuz pozitif yüklerle yüklenmiş. Peki bir cisim yaklaştırmışız. O da pozitif yükle yüklü bir cisim olsun. Hatta burada şöyle şunu hatırlayalım. Mesela bu ne olsun? Daha önce e, ipek kumaşa sürtünmüş bir cam olsun. Biliyorsunuz cam çubuk ipek kumaşa sürtündüğü zaman pozitif yüklü yükleniyordu. Evet, gelin mesela bu daha önce ipek kumaşa sürtünmüş camımız olsun. Camdan bir çubuk pozitif yüklü yüklü. Peki geldik bunu yaklaştırdık. Elektroskopumuz da pozitif yüklü. Bakalım neler olacak? Çocuklar hep bildiğimiz gibi aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker diye düşüneceğiz. Pozitif yük peki o zaman kendine neyi, neyi çekecek? Negatif yükleri. Peki şimdi burada bir soru sorabilirsiniz. Aa hocam ama benim elektroskopum da pozitif yüklü. Acaba içerisinde hiç negatif var mı? Ki bunun cevabını biliyoruz çocuklar. Tabii ki var. Bir şeyin pozitif yüklü olması demek tamamen pozitif yüklü yüklü olması demek değildir. İçerisinde az sayıda yine negatif yükler de vardır. O zaman gelin onu şöyle bir iki tane serpiştirelim. Yani burada iki tane negatif yükümüzün olduğunu düşünelim. Görüyorsunuz sayısı az olduğu için pozitif yük oranını, daha doğrusu cismin pozitif yüklü olmasını değiştirmiyor. Evet, ne dedik? Cam çubuğu yaklaştırdık. Bu cam çubuk kendini, bu negatif yükleri kendine doğru çekmeye başlayacak. Ve böylece bizim topuzumuza negatif yükler gelmeye başlayacak. Ve geldi. Burada gördüğümüz gibi negatif yükler, yükler yukarı çıktı. Evet, şimdi peki yapraklarımıza ne oldu dersek. Bakın çocuklar, biraz evvel yapraklarımızda negatif yükler de vardı. Şimdi bu negatif yükler yukarı doğru çıkınca her bir negatif yükün yanında da biraz evvel kendisini etkilediği pozitifler olduğu için onları görememiştik biraz evvel o pozitifleri. Çünkü yanında negatifler vardı. Negatifler yukarı doğru hareket edince bizim o iki tane pozitif yalnız kaldı. Ve işte onlar kendini burada göster- göstermeye başladı. Yani biraz evvel bir, iki, üç, dört tane pozitif varken şimdi sayıca pozitiflerin, pozitif yüklerin sayısı arttı. Doğal olarak ne oldu? Kuvveti de arttı. Birbirini itme kuvveti de arttı. Ve böylece ne oldu? Zaten açık olan yapraklar biraz daha açıldılar. Çünkü pozitif yüklerin sayısı arttı. Demek ki burada yapraklar biraz daha açıldı çocuklar. Şimdi buradaki örneğe bakalım. Bakalım buradaki örnekte demişiz ki yine bizim bir elektroskopumuz var ve yine yüklü ve neyle yüklüymüş çocuklar? Pozitif yükle yüklü elektroskopumuz ve bu durumda ikinci cis, e, durum pardon cismimizin de negatif yüklü olduğu söylenmiş. Yine yaklaştırıyoruz. Hatta yine burada bir hatırlatma yapalım. Bu cisimde ne olsun mesela? Ebonit çubuk olsun. Hani daha önce e, yünlü kumaşa sürtmüşüz ve ebonit, ebonit çubuğumuz negatif yüklerle yüklenmiş. Konuşmuştuk biliyoruz. Geldik. Şimdi neler olacak? Şimdi negatif yükler pozitif yükleri sever ve bu durumda pozitifleri yukarı çeker dersem yanlış olur, bunu biliyorsunuz. Pozitif yükler şimdi kıpırdamayacak. Ama negatif yükler bir de ne yapar çocuklar? Negatif yükleri itme özelliğine sahip. Bu durumda benim bu topuzumda daha önce kendini göstermemiş haliyle birkaç tane negatif yük koymuş olalım. Bu negatif yükler nereye doğru hareket edecek çocuklar? Aşağı doğru hareket edecek. Neden? Çünkü negatif buradaki negatiften etkilenecek ve itilmeye başlayacak. Aşağı doğru indi. İndiği zaman, indiği yerde bulunan pozitiflerden, şuraya daha önce olmuş olsun bu pozitifler, geldi bunların yanına. Ne oldu buradaki e, pozitifleri? Nötrledi. Bu durumda pozitif yüklerde sanki bir azalma oldu. Peki bu azalma, bakın mesela başta yapraklarda dört tane pozitif varken şimdi sanki sayısı ikiye düştü. Neden? Çünkü gelen her bir negatif bir pozitifi nötrledi. Bu durumda yapraklardaki pozitif sayısında azalma varsa bu da yaprakların birbirini itme gücünü azaltır. Doğal olarak bu yapraklar biraz ne yapar? Kapanır çocuklar. Biraz kapanır. Peki hocam diye şöyle diyebilirsiniz. Tamamen kapanır mı? İşte o durumda bakın burada yazdığı gibi eğer yaklaştırılan cismin yükü çok fazla ise pozitif yüklerin hepsi topuzda toplanır ve yapraklar tamamen kapanır. Yani şöyle de diyebiliriz. Burada çok e, güçlü bir negatif yüklü cismimiz varsa Diyelim biraz evvel dört tane pozitif vardı. Burada da dört tane negatif vardı diyelim. Bunların hepsini aşağı indirdi gücüyle. Hepsi aşağı inerse ne olur çocuklar? Bütün bizim buradaki pozitifler nötrlenir. Eğer nötrlenirse ne olur? Bu yaprakları birbirine itecek herhangi bir yük kalmaz. Bu durumda bizim elektroskopun yaprakları kapanır, tamamen kapanır. Demek ki çocuklar burada bileceğimiz şey, eğer e, yükü çok fazla değilse, bizim negatif yüklümüzün, e, cismimizin yükü çok yoğun değilse, e, bizim pozitif yüklü elektroskopun yapraklarını biraz kapatabilir ya da gücü fazlaysa tamamen kapatabilir. Şimdi biraz soru çözelim çocuklar. Bakalım bir tane soruyu buraya yazmışım. Diyor ki topuzunda negatif yüklü cisim, topuzuna negatif yüklü cisim yaklaştırılan elektroskopla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi bir tane elektroskopumuz var. Fakat çocuklar bu elektroskopumuz nötr mü değil mi söylenmiyor. O zaman biz şöyle bir nötr olduğunu düşünelim. Ve buna negatif yüklü bir cisim yaklaştıralım. Bir de yüklü olduğunu düşünelim. Yüklü olduğunu düşünelim. Ve negatif yüklü bir cisim yaklaştıralım. Şimdi bakalım. Diyor ki yanlış olanı arıyormuşuz. Önemli olan o. Yanlış olanı arıyoruz. Diyor ki negatif yüklü cisim uzaklaştırılırsa elektroskopun yaprakları kapanır. Şimdi düşünelim. Farz edelim şu şekilde bir elektroskopumuz var nötr. Ben negatif yüklü bir cisim yaklaştırdım. Hemen bilmem gereken şey bu durumda benim e, elektroskopum kutuplaşma dediğimiz e, durumu gösterecektir. Yani ne yapacaktır? Hemen eksi yükler aşağıya itilecek. Yukarıda da artı yükler biriktiği gözükecek. Bu durumda benim yapraklarım doğal olarak açılacak. Peki eğer ben bu cismi çekersem ne olur? Bu durumda benim e, biraz evvel etkisinde kaldığım durum ortadan kalktığı için benim yapraklarım tekrardan kapanır. Yani bu doğru. Evet, yaprakları tekrardan kapanabilir. Diğerine bakalım. Elektroskopun yaprakları ve topuzu etkiyle yüklenmiştir. Baktık. Buradaki gördüğümüz gibi evet, burası da etkiyle yüklendi. Ne dedik? Pozitif yükle yüklendi. Burası neyle yüklendi? Negatifle. Doğrudur. Etkiyle yüklendi.
C şıkkına bakalım. Elektroskopun yaprakları negatif yüklüdür. Elektroskopun yaprakları negatif yüklüdür. Baktık yine buradaki örnekten. Evet, negatif negatifi iteceği için orada yüklenme aşağıda yapraklarda gerçekleştirdi negatif olarak. O da doğru. Eh, doğal olarak cevabımız D şıkkı olacak ama yine de bir bakalım. Elektroskopa cisimden eksi yük geçmiştir. O çocuklar, cisimden eksi yük geçmiş olması için bu cismin elektroskopa dokunmuş olması gerekir. Biz ne diyoruz? Sadece yaklaştırma var. Yani bizim elektroskopumuzda dokunma yok. Tesir ile etki, e, etki eden bir cismin yük geçişinin olması beklenemez. O zaman cevabımız D şıkkı oluyor. Gelelim bu soruya çocuklar. Bakalım, diyor ki negatif yüklü K cismimiz varmış. Negatif yüklü bir K, aa, çok pardon, negatif yüklü X cismimiz varmış. Ve bunu yine negatif yüklü K elektroskobu ile pozitif yüklü L elektroskopuna şekillerdeki gibi yaklaştırmışlar. Bu durumda ne oluru soruyor. Yapraklardaki durumu. Hemen bakalım. Ne demiştik? Bizim cismimiz negatif. Negatif negatifi sevmez çocuklar, biliyoruz. O zaman bu durumda benim K elektroskopumdaki negatif yükler nereye doğru hareket etmeye başlayacak? Yapraklara doğru hareket etmeye başlayacak. Zaten kendisi negatifti. Bir de topuzundan da gelen negatifleri de düşünürsek doğal olarak bizim yapraklardaki negatif yük sayısı artacak. Yük sayısı artarsa bizim yapraklar daha çok itilecek ve açılacak. Yani biraz açılacak. Ne yapacağız? K elektroskopumuzdaki biraz kapanır ifadelerini eleyeceğiz. Bir de L elektroskopuna bakalım. Şimdi burada ne olacak? Madem bizim cismimiz negatif yüklü, yine aynı şekilde negatif negatifi iter. Bizim elektroskopumuzda da pozitif yüklü olsa bile negatif yükler var biliyorsunuz çocuklar. O işte içeride daha evvelden çizilmemiş o negatifleri ben çizmiş olayım. O negatifler nereye doğru hareket edecek? Aşağıya doğru hareket edecek ve bizim yapraklarımızdaki pozitif yük sayısını azaltacak. Eğer yük sayısı azalırsa yaprakların itme gücü de azalır. O zaman ne göreceğiz? Biraz kapanma göreceğiz. Hatta biraz evvel söyledik. Eğer benim X cismimdeki negatif yük miktarım çok olsaydı ne yapabilirdi? Hatta tamamen bu yaprakları kapatabilirdi. Bakalım burada ne var? Biraz açılır, biraz kapanır var. Ama bizim için açılma yok, kapanma var. Demek ki cevabımız D şıkkı. Son bir soru daha çözelim çocuklar ve konuyu bitirelim. Diyor ki başlangıçta nötr olan bir elektroskopa negatif yüklü bir cisim yaklaştırıldığında elektroskopun üzerindeki yük dağılımı aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Çocuklar tekrar tekrar e, aynı şeyi söyleyeceğim ama ne kadar tekrar edersek o kadar faydası olacak. Madem ki biz bir negatif yüklü bir cisim yaklaştırıyoruz, yaklaştırma esnasında nötr cisimde muhakkak bir kutuplaşma olur. O zaman kutuplaşma olacağına göre ne, bir kere ilk bakacağımız şey şu. Mesela A seçeneğinde herhangi bir kutuplaşma var mı? Pozitif negatif kutuplaşması var mı? Yok. O zaman A'yı eledik. B'ye bakıyoruz. Tamamen nötr kalmış. Hiçbir hareketlilik yok. O zaman bu da olmaz. C'ye bakıyoruz. Bakalım C doğru mu? Topuzda pozitif, aşağıda negatif. Acaba doğru mu? Bakalım. Benim yüklü cismim negatifti. Negatif negatifi sevmez. Negatifler itildi aşağıya. Yukarıda pozitif kaldı. Ve evet cevabımız C oldu. Ama her zaman söylediğimiz gibi tam emin olmak için bütün seçeneklere bakacağız. Ve D şıkkına baktığımızda diyor ki ben diyor negatif yüklü cismi yaklaştırdım ama her tarafım pozitif oldu. Böyle bir şey olamaz çocuklar. O zaman bu da yanlış ve cevabımız C oldu. Evet çocuklar, inşallah iyice anlamışsınızdır. Ee, bu konuyu burada bitiriyorum ve e, hepinize iyi bir çalışma diliyorum.